Sabah şu an 10. 10'da çok şükür evden çıkabildik. Bu bir ilk olabilir bence. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Burayı bayağı bozmuşlar.
Yolu bozmuşlar. En hassas noktamız. Neyse, şimdi kalktık. Sabah 9'dan beri ayaktayız.
Uç.
Saat 10 civarı şu an. Kahvaltıya gidiyoruz. İlk defa gideceğiz bu kahvaltı yaptığımız yere.
Metropol AVM, Metropol AVM ilk defa.
Metropol AVM'nin içinde The Hunger, The Hunger diye okunuyor değil mi?
Aha.
Yanlış okumadım.
<clears throat> Bilmiyorum ki mekanın adını görmedim hiç.
Neyse, oraya gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız.
Kerem ne yapıyorsun?
Gittiğimizde görüşürüz.
Engelli. Buralar hep engelli komple. Tamam.
Ya direkt buraya mı park edeceğiz? Yemek girişi belki burası değil. Bizim gittiğimiz yer mesela.
Bakayım ben bir inip şurada neler yazıyor diye.
İnip deme, şöyle arabayla bir dolan, A girişi.
Burada oyuncakçı mı?
A blok girişi diyor. Öbür blokların dışında neler yazıyor? Yemek şeyleri yazıyor mu bakalım?
Burada oyuncak mı var?
İşte bir okuyayım geleyim diyorum da. Şurada şey var ya.
Hey! Hey!
Bir oku gel.
Efendim hey hey.
Burada oyuncak mı var?
Yok, burada yemek var.
Okuyup gelecek.
Yemek mi?
Bap bap. Evet, sordu ve geldi. <laughs> Sordun mu?
B girişiymiş. Bu ne girişiydi?
Bu A'ydı.
A giriş.
D mi B mi?
B. Bursa. Bir yandaki girişten girerseniz ikinci kata çıkarsanız
B girişinden, Bursa girişinden. Süper. Umarım anlattığı kadar kolay olur.
açlığınız gider dedi. Aynayı kapatıyorsun.
Bir de buralarda yani yön bulmak da zor. Bir de bu AVM'ye ilk defa geliyoruz, Metropol'e. Umarım yolumuzu bulabiliriz. Arabanın park edince resmini çekelim bence, unutacak gibiyiz. Öyle bir hissiyat var içimde.
Kuantum fiziği bilen adam ben. Arabanın yerini mi kaybedeceğim?
Ah, hangi tarafa bayılıyorum? <laughs> Nereye bayılabilirim?
Burası B girişi mi?
Bakayım. K diyor.
B girişi. B girişi ok çizmiş.
Tamam, B o zaman gir.
Ama ok diye burayı çizmiş.
Bir AVM otoparkı sorunsuz. Sen şöyle bir döner misin?
Öyle bir şey.
Çok acıktım. Kerem, sen de acıktın mı?
Şurada girişi var mı? Yok zaten. O zaman o A ise bu da B'dir ya.
Yok.
Kuantum. <laughs> Kuantum fiziği biliyorum. Alfabeyle B girişi bak, gördün mü? Direkt önüne çıkardım. Çünkü kuantum fiziği.
Oradan geçiş yok mu?
<laughs> Nereden geç? Şuraya park edeceğiz işte.
O.
He, bu kapı açılıyor mu diyorsun?
Gidince görüşürüz.
Asansör düşecek, yapma öyle.
Asansöre bindik şimdi. Gidiyoruz.
Ya düşerse asansör?
İkinci kata çıkacağız. Birazcık böyle yol tarifi aldık.
Ya kafan acıdı değil mi?
Hadi gidelim. Şimdi geldik. Kahvaltımızı söyleyeceğiz. Gelsin. Yiyeceğiz. Karnımız çok acıktı. Öyle güzel bir gün.
Bizim mikrofon almamız lazım.
Bence de.
Sesin gelmiyor. Şöyle çekelim mi?
Çünkü dış ses çok fazla. Kerem. Ah!
Yedin mi köteyi Kerem'den?
Bir tek mi vurdun bana? Niye öyle bir şey yaptın? Bana bakar mısın? Herkes sana bakıyor. Başka bir saniye.
Kerem çok mu acıktın sen? Oh, götür. Yumurtayı patlatmak ister misin Kerem?
Kerem, bu yumurtayı patlatmak ister misin?
Hadi patlat. Ekmeğinle patlat. Ekmekle, ekmekle.
<laughs> Tamam, o da ekmek.
Tamam hadi. Onunla patlat. Oh.
Oo.
Ye şimdi onu. Götür.
Ya annem. Sen çok mu acıktın? Elime silindi. Gel.
Nasıl, beğendin mi menüyü?
Göz doldurucu. Lezzetine de bakacağım. Ya lezzetli görünüyor çünkü tavsiye üzerine gelmiştik biz de zaten.
Çayını beğenmedim, bakayım. Kahvaltısınız. Hadi afiyet olsun.
Artık afiyet olsun.
Kerem afiyet olsun.
Dondurma almaya gidiyorlar. Umarım bulabilirler. Ben de dondurma almaya gittikleri için buradan tek başıma çayımı yudumluyorum. Bu arada kahvaltısı güzeldi buranın. Gayet iyiydi. Yeterliydi bence. Hatta şöyle artanlar da oldu yani. Tamamen zaten bitirmeniz mümkün değil serpme kahvaltıda. Ama güzeldi. Zevk aldık, doyduk şükür elhamdülillah. Bundan sonra artık ne plan yapacağız bilmiyorum. Spontane gelişecek. Güzel bir cumartesi oluyor.
Olay başarılı geçmiş, dondurma alınmış arkadaşlar. Kazanan Kerem oldu.
Kaybeden ben oldum. <laughs>
Şimdi tekrar arabaya bindik, yolda devam ediyoruz. Şimdi rotayı bir türlü biz belirleyemedik. Nereye gitsek, ne yapsak diye. Önce bir Yoros <laughs> Kalesi.
Yoros Kalesi
Çok ses var. Çok ses var.
Tamam.
şarkısını kestik de şarkı izliyor.
Şarkısını kestik çünkü Kerem şarkı dinleyecek diye biz video çekemedik.
Ücretli yola yaklaştınız.
Ücretli yola yaklaşmışız.
Şarkı dinleyeceğim.
Çok
Neyse.
Şarkı dinleyeceğim.
Garipçe'ye karar verdik. Şimdi Garipçe'ye doğru gidiyoruz. Geldik şimdi bir tane kafeye oturduk. Kahvemizi yudumlayacağız. Hazır Kerem uyumuşken biz de kahvemizi içelim dedik ama Kerem uyandı.
Kocaman delikanlıyı arabada bıraktım.
<laughs> Şimdi bizi mahvedecek ama göreceksiniz.
Geldik.
<laughs>
Geldik.
Kerem nereye gelmişiz?
Aa, bu oyuncakçı nerede?
Tövbe
Oyuncakçı yolda, daha yolumuz çok uzun ya. Oyuncakçıya varamadık.
Belki vardır balık.
Ama yok, evine gitmişler.
Evine mi gitmişler?
Evet.
Uyuyor mu balıklar? Uykuları mı gelmiş?
Aa, belki de uykusu gelmiştir balıkların.
İneklere bak.
İneklere bak.
Bunların hepsi siyah inek mi? Aa, hepsi siyah inekmiş gerçekten de.
Evet. Beyaz inek. Amcaya sor var mı? Bak beyaz inek orada ileride.
Aa,
Bayağı inek nerede?
aa.
Beyaz inek nerede diyor. Ekmek yiyor, yemek yiyor orada bak.
Nerede?
Bak orada ileride.
Bak orada yemeğini yiyor inek. Gördün mü?
Bak inekler güneşleniyorlar. <laughs>
Lütfen iltifat etme.
Hayvan dostu plaj diyorlar ya. <laughs>
Nerede?
Evet değil mi Kerem? Hayvan dostu plajmış burası.
Ne dedi?
Evet, onu çeksene fotoğrafını.
Ne dedi? Ana.
Kerem sev hadi.
Kaçtı.
Şimdi geldik. Tam Fener'in karşısında bir yer vardı. Oraya oturduk. Şöyle göstereyim. Güzel de bir yer. Keyifli geçiyor. Yalnız Kerem uyumadı arabada. Olsun, böyle de güzel geçiyor.
Hayır Kerem.
Birazcık Kerem'in afacanlıklarıyla uğraşıyoruz tabii bu esnada. Delirdik.
G G G G Tata.
Neymiş bu? Bu ne? Tata mı? Tata ne?
Cin cin cin.
Çekiyor mu?
Kafasını yiyeceğim.
Videoyu durdur, çekmeyecek yoksa daha fazla.
Yeme.
Peki. <laughs>
Tamam.
Aa, çocuklar kuşların yanına oturmuş.
Nerede?
Kuşlar da oradan yemeklerini yiyor tahterevalinin altında. Kız da diyor ki, aa, kuşlara bak, kuşlar geldi. Ne kadar da güzel diyor. Hepsi yemek yiyor diyor. Sonra abisi de korkmuş. Ben kuşlardan korkuyorum, beni havaya kaldır diyor. Sonra kız da abisini havaya kaldırmış. İndir şimdi çocuğu. İndir, aşağı indir.
İndirmeyeceğim.
İndirme. Çünkü o çok korkuyor. İndirirsen korkusuna devam eder. Peki zıp zıptaki çocuk nerede? Zıp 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 zıp. Bir de dondurma arabası var burada. Nerede dondurma?
Burada.
Aa. Ne yapıyorsunuz? Aşk mı yaşıyorsunuz?
Evet. Poz veriyor bu. Poz mu veriyorsun <laughs> kameraya?
Yalnız poz veren anasına çekmiş.
Biz Kerem'le yılan gördük biliyor musunuz?
Nerede yılan gördünüz?
Şurada.
Hayır biz yılan balığı gördük.
Yılan balığı, evet.
Aa.
Su yılanıydı o.
Nasıldı şekli?
Nasıl, büyük müydü Kerem?
Evet, siyahtı.
Siyahtı değil mi?
Siyahtı. Sen siyah rengini çok mu seviyorsun?
Peki bizi görünce nereye gitti yılan? Hı?
Nereye gitti yılan sizi görünce?
O topukun yanına gitti. O da midesini yuttu.
Ahtapot yuttu mu yılanı? Yoksa yılan mı ahtapotu yuttu?
Yılan böyle diye ağzında tuttu.
Oo.
Oo. Kerem şimdi klarnet denemesi yapıyor herhalde. Ciğerlerini açıyor.
Çal bakalım Cuguli.
<laughs> Klarnet denemesi yapıyor. Klarnetini çalsın, gideceğiz. Buradan da bu kadardı.
Rotamız neresi?
Rotamız evimizin olduğu yer.
Garipçe köyündeki bu gezimizi bitirdik. Çok güzel bir köymüş gerçekten. Ben buraya ilk defa geldim. Çok da beğendim. Mükemmel.
Şu arkadaki Rumeli Feneri. Şurada da şey var. Meşhur Garipçe'deki kale var ama şu an restorasyon var. Bir 2-3 yıl sürer diyorlar.
O yüzden gösteremedik size. Burası da çok güzel bir işletme bu arada. Tam Rumeli Feneri'nin karşısında, mutlaka gelin.
Evet, İnekli plajın orada. Hadi gidelim.
Biraz abartı bir kocam var yanımda.
Bu yol biter mi bilmiyorum.
Ya sen bana bırak.
Gidişi de göstereyim size.
<laughs> Biliyorsun Kaş'a. O virajlı yollarda bana verdin de.
Direksiyon Tülin'de. Yavaşla. Bak çok sağa attım, panik yaptım. Kuna panik yapma.
Aşko kuşko. Olacak.
Şoför koltuğunda ilk defa köprüden geçmek nasıl bir duygu?
Çok farklı bir duygu ama bir şey değil mi? Diğer koltukta oturmak da iyiymiş. Etrafı çekiyorsun, bakıyorsun. Ondan sonra ne bileyim video çekiyorsun, fotoğraf çekiyorsun. Şimdi elim kolum bağlı.
Zap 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 zap.
Tamam. Ben ömür boyu şoförlüğe razıyım, yeter ki
Zap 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 zap.
<laughs> Diyorsun.
şu <laughs> direksiyonu bırak. Gaza gelme yiğido.
Kontrollü. Bugün bu kaçıncı yer artık bilmiyorum. Bu sefer Ümraniye Millet Bahçesi'nin oraya geldik. Hanegan'a geldik. Burası aslında bir arkadaşımızın. Hem onlarla bir hasbihal etmeye, sohbet etmeye geldik. Hem de videomuzu burada sonlandıracağız.
Günün kazananı Kerem oldu tabii.
Kerem oyuncak oyuncak diye tutturuyordu.
Oyuncağını göstersene Kerem.
Yani bize ne yaptı etti. AVM'ye soktu. AVM'den <laughs> oyuncağımızı aldık.
Anneye göster. Anneye göster.
Artık evde dinozor şey yapacağız, ailesi.
Ben de oynuyorum.
Şimdi bugünü bitirdik. Kapanışı yapıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Uzun zaman olmuştu. Bize destek amaçlı ve moral amaçlı, videonun devamlılığı amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.